Yoga ve meditasyon yapmak caiz midir? Kıymetli kardeşlerim, yoga ve meditasyon Hinduizm ve Budizm dinlerinde yer alan ve kişinin arınmasını hedefleyen, kişinin kötü duygularından temizlenmesini amaçlayan bir takım davranışlardır. Bazı egzersizlerdir. Bir Müslümanın başka bir dinde yer alan bir ibadeti yapması caiz değildir. Bununla beraber bir takım televizyon kanallarında, dizilerde ve filmlerde iyi bir şey gibi gösterilmeye çalışan yoganın bir ibadet değil de bir takım davranışlar olduğu söylense de bu doğru değildir. Bir Müslüman başka bir dinin ibadetini yapmamalıdır ve bunun haram olduğunu, caiz olmadığını hatırından çıkarmamalıdır.